Herkese selamlar. Bir piyasa tarama videosuna daha hoş geldiniz. Trump'ın açıklamasıyla beraber piyasada bir oynaklık oldu. Bunu bir değerlendirelim. Şimdiki aksiyonlarımız neler olmalı onlardan bahsedelim. Daha sonrasında plan kuralım. Şimdiye kadar planlarımız ne şekildeydi? Aşağı seviyelerden yukarı seviyelere kadar Tether dominans tarafında bir yükseliş olabileceğinden bahsediyordum. Nitekim yükseliş de geldi. Şu veya şu seviyelerde bir tekrardan piyasaya bakmak gerekiyor demiştim ve üst seviyeye kadar getirdi bizi piyasa. Daha sonrasında Trump'ın açıklamasıyla beraber de şuraya kadar gelen Tether dominans aşağı tarafa kırdı ve devam etti. Bu da piyasada güzel bir yeşillik getirdi. Bunu zaten canlı yayınlarda bahsetmiştim. Beklediğimiz şeyin şu olduğunu söylüyordum sürekli. Dipleri takip ediyorduk. Dipleri takip ettikten sonra son dibin altında bir kapanış gelmesini, daha sonrasında bir dönüş hareketi ve sonrasında düşüşün gelebileceğinden zaten bahsediyordum. Bu ne demekti? Bu ilk olarak düşen trende girmemiz için ilk ibarelerde, daha sonrasında bir dönüş hareketinin sonrasında da ne yapıyorduk? Piyasanın yükselebileceğinden bahsediyorduk. Şimdi geldiğimiz noktada nasıl bir yol haritası izlemeliyiz onlardan bahsedeceğim. Şimdi majör tarafa geldiğimiz zaman şöyle bir durum var. Küçük zaman diliminde evet diplerini kırdı ve düşen trendi girdi. Ama büyük zaman dilimine baktığımız zaman da, yani dört saatlik günlük bazında baktığımız zaman da diplerin şu bölge, şu bölge ve potansiyel olarak bu bölge olabileceğini görüyoruz. Şimdi piyasa nereden sonra güzel bir yeşillik görür derseniz şuradaki seviyenin kırılımından sonra da daha sağlam yükselişler görebiliriz. O zamana kadar böyle hafif hafif yükselmeler gör- görsek de Tether dominans düştükçe bu seviyenin kırılımıyla da aşağı seviyelere kadar ve buradaki hareket hareket etmelerinde ciddi güzel yeşillikler görebiliriz. Ama minörde düşen trende girmiş olsa da dediğim gibi dört saatlik ve günlük bazda baktığımız zaman hala düşen trendde değil. Nitekim zaten aşağı seviyeye doğru düşecek pek bir seviyesi de yok. Şimdi bu saatten sonra boğa nasıl gelir ondan bahsetmek gerekiyor. Ben canlı yayınlarda, eğitimlerde vesaire bahsediyorum zaten. Bu saatten sonra beklememiz gereken şey Tether dominans grafiği değil. Yani Tether dominans grafiği yerine total grafiğini beklemek gerekiyor. Çünkü Tether dominans grafiğinde şöyle bir şey var. Bu piyasadaki nakiti gösteren grafik. Yani şu, de, şu demek, ne kadar fazla yükseliyorsa piyasadaki Tether oranı da o kadar fazla yüksek anlamına geliyor. Atıyorum mesela şuraya geldiği zaman beş virgül elli beş, yüzde beş buçukluk bir nakit durumu söz konusuyken aşağılara geldikçe demek ki insanlar nakitten çıkıp mala giriyorlar anlamına geliyor. Bu saatten sonra normalde bizim beklentimiz genel olarak Tether dominans grafiğinden beklentimiz ne oluyor? Yükseldikçe piyasanın düşmesi, çünkü nakit oranı artıyor, insanlar satıp çıkıyorlar. Düştükçe de piyasanın yükselmesi yönünde. Şimdi şöyle baktığımız zaman genişten, şöyle logaritmaya de çevirelim. Genişten baktığımız zaman aşağı tarafa doğru, yani şöyle alıp başına gitmesi mi gerekiyor boğanın gelmesi için dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, gerekmiyor, her zaman anlatıyorum. iki bin zaten yirmi birlerinde de, iki bin yirmi birde de böyle bir durum söz konusu değildi. Yükseldiği halde böyle yalpa yalpa hareketler yaptığı halde piyasa boğa yaşayabiliyordu. Bu noktada etken faktör ne? Ondan bahsetmek gerekiyor. İlla Tether dominans düşsün mü? Çünkü böyle bir yanılgı var maalesef piyasada.
Hayır, düşmesine gerek yok. Tether dominans piyasadaki nakit oranını gösteriyor demiştim. U S D T yani Tether nasıl basılır? Dışarıdan bir kişi para soktuğu zaman buna karşılık olarak aynı miktarda Tether basılır. Şimdi işleyiş şekli budur. Bu noktada şayet bir boğa olacaksa ve dış taraftan bir yatırım gelecekse kripto para sektörüne, o noktada ne olacak? Tether dominans grafiği yükselmeye başlayacak. Biz o saatten sonra Tether dominansa bakmayı keseceğiz. O saatten sonra totale bakmaya başlayacağız. Çünkü şöyle bir durum var. Şu anda zaten halihazırda olan para piyasanın içerisinde olan para olduğundan Tether dominans grafiği çok önem arz ediyor. Ama potansiyel bir boğa sezonunda tabii ki dışarıdan para gireceği için şöyle şeyler göreceğiz. Tether dominans yükselecek. Evet, o sırada piyasa düşecek ama Tether dominans ne zaman ki birazcık aşağı salmaya başlarsa o zaman piyasa ciddi manada yükselecektir. Yani bu saatten sonra boğanın geliş şekli böyle olur. Hiçbir şekilde Tether'ın aşağı taraflara böyle haldır haldır gitmesiyle oluşmaz. Zaten şurada yüzde dört virgül yetmiş üçlük bir nakit oranı var. Yani bu noktada baktığın zaman nakite döndürme oranıyla da hesapladığında yaklaşık yüzde on iki falan nakit kalıyor. Yani yüzde on ikilik nakit bu piyasaya boğayı get-, boğayı getirmeyecek. Bu noktada herkes Tether dominansa bakıyor, haklılar. Boğa gelmeden önce Tether dominansa bakmamız gerekiyor. Bu hareketler önem arz eder. Ama herkesin beklentisi şu. Tether dominans aşağı doğru hızlı hızlı düşmeli ki boğa gelsin. Öyle bir şey de yok açıkçası. Şöyle hareketlerde mesela hemen göstereyim. Şöyle bir yapı. Bu burası doğru örnek değil. Burası iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemi ama şurayı büyüteyim, örnek olarak göstereyim. Şimdi bu seviyelerde bakın Tether dominans yükseliyor. Daha sonrasında ne yapıyor? Aşağı hareket geliyor. Bu noktada yükseliş gelir. Şimdi şu boğa döneminde buna benzer bir örnek gösteremediğim için iki bin yirmi bir boğası biraz daha farklıydı günümüzden. O noktada beklentimiz de şu olacak. Tether dominans yükselecek. Biz şu anda kısa vadeyi analiz ettiğimizde bu seviyeleri bulmuştuk. Çünkü içeriye bir Tether girmiyor, bir dolar girmiyor. O noktada böyle bir seviyeye çıkartmıştık. Nitekim tuttu da ama yarın bir gün şöyle bir durum söz konusu. Tether basılacak. Yani dışarıdan bir para girecek. O noktada siz alarmları takip edebilirsiniz. Zaten biz de Telegram grubunda paylaşacağız. Şu kadar Tether basıldı, bu kadar Tether pay-, basıldı diye aşağı taraftan gelebilirsiniz. O noktada biz neyi bekleyeceğiz? Kendi Tether, Tether grafiğimiz yükselecek. Yükseldikten sonra hafif düşüşlerde altcoin'leri de yanında götürecektir. Ne, ne kadar düşerse altcoin'ler de o kadar yükselecektir. Öyle bir durum var. Şu anda dediğim gibi piyasa düşecek mi çıkacak mı kısa vade için ben düşeceğini düşünmüyorum. Şimdiye kadar düşeceğini söylüyordum her zaman. Bu saatten sonra beklentimiz ne olacak? Şimdi ondan bahsedeyim. Bitcoin tarafına geldik. Şimdi Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman ben her zaman demiştim ki şurada da video çektim, burada da video çektim, burada da video çektim. Her zaman bir seksen beşler, seksenlerin olabileceğini söylemiştim. Nitekim buraya geldik. Geçen en son videoyu da burada çektim. Dedim ki sakin olun. Düşen trend yapısının bitmesi gerekiyor. Düşen trend yapısının bitmesi demek ne demek? En basit anlamıyla şuradaki tepeleri görüyorsunuz. Tepe, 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 tepe. Tepelerin bir tanesinin kırılması gerekiyor. Yani son tepenin kırılması gerekiyor. O noktada kırıldı mı bu bölge? Evet, kırıldı. Yukarı yönlü kırıldı. Şimdi bu saatten sonra biz neyi beklememiz gerekiyor? Nasıl ki düşen trendlerde tepelere bakmak gerekiyorsa, yükselen trendde ise şöyle dip, Dip, dip diye gitmeli. Yani diplerin yükselmesi gerekiyor. Ee, düşen trendde nasıl? Düşen trendde tepeler düşüyordu. Bu noktada biz neye bakacağız? Diplerin yükselmesine bakacağız. Ne zaman korkmalıyız? Şimdi korkmamız gereken mesafe şurası. yetmiş sekizleri tekrardan aşağı kayarsa naneyi yedik. Ee, yani o noktada aşağısında kesinlikle kapanış yapmamak gerekiyor. Nitekim yani şu aradaki bölgede herhangi bir potansiyel dip noktası olmadığı için yani böyle çirkin bir yapıyla yükseldi. O yüzden bu bölge en son bölge. Yarın bir gün zaten yeni bir dip yapısı oluşturursa, atıyorum şu şekilde. Şöyle bir dip yapısı oluşturdu. Derim ki ya buradaki seksen yedi bölgesinin aşağısında kapatmadığımız sürece yükseliş güzel bir şekilde gelebilir derim. Şu anlık bir olumsuz durum var mı derseniz yok. Yani açıkçası öyle bir durum var. Evet, haberin etkisiyle Trump dedi ki işte Amerika'yı başkent şey kriptonun merkezi haline getireceğiz. Ethereum'u seviyorum, Bitcoin'i Bitcoin'e aşığım vesaire vesaire gibi açıklamaları olduktan sonra ne oldu? Piyasada tepki gösterdi buna. Ha, bunun devamı gelir mi derseniz bunun bilinecek bir şey değil. Ama bu açıklamalar genellikle rastgele zamanlarda yapılmaz. Yani yaptığımız analizlerle de bulduğumuz seviyeler önem arz ediyor. Adamlar şeyde bakıyorlar yani piyasadaki Tether oranı ne? Çünkü bir, bir manipülasyon söz konusu. Ülke adına bir manipülasyon söz konusu. Yani biz bir e, kripto paraların biz merkezi olacağız diyorsanız tabii ki piyasayı da manipüle ederek bunu birazcık okuyorsunuz. Hedefe giden her yol mübahtır diyor adam. Ne kadar insan soyarsak soyalım umurumda değil diyor. O noktada ha, Trump'ın açıklamaları samimi midir? Uzun vadede samimi olabilir ama kısa vadede çok da fazla güvenmemek gerekiyor. Çünkü ben Trump başa geçtiği zaman da şunu söylemiştim. Yani hani bu adamın işi gücü yok da kripto parayla mı ilk gün ilgilenecek? Öyle çok hype'a kapılmayın demiştim on sekiz Şubat'larda. Nitekim yirmi Şubat'ta mı ne başa geçmişti? E, piyasa düşmeye başlamıştı yani. Çünkü Trump'ın işi gücü yok muydu gerçekten? Vardı. E, nitekim bugün de var. Bugün de öyle çok kafasına kripto paraları tak- taktığını düşünmüyorum. Sadece piyasayı yavaş yavaş kontrol altına almaya çalışıyorlar. Zaten Elon Musk'ın da iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yirmi bir dönemlerinde yaptıklarını biliyorsunuz. Bu noktada Trump'tan da çok farklı bir şey beklemiyoruz. Trump da böyle bir aşağı ve yukarı götürüyor. Ne zaman gerçekten samimi olduğunu görürüz? Bir yasa çıkması gerekiyor. Tamam mı? Kripto paralarla ilgili bir yasanın çıkması gerekiyor. Atıyorum vergi muafiyeti gibi. Ha, vergi muafiyeti mi olur? Bilemiyorum. Olmayabilir. Başka bir yasa da olabilir. Kripto paraları uzun vade destekleyen bir yasanın çıkması gerekiyor. Ha, bu noktada birazcık yasaya da bakmak gerekiyor artık. Düzenleme ne olacaksa yani ben tahminen konuşuyorum. E, muhakkak böyle yani şey kripto paraların me- merkez haline geleceğiz diyorlarsa tabii ki muhakkak şey çıkartmaları gerekiyor. Bir düzenleme, bir yasa tasarısı, bir, bir şey çıkması gerekiyor sonuç olarak. Ya Amerikan biraz daha şey sistemi farklı olduğundan Türkiye'den örneklendiremiyorum. Bu noktada şöyle bir şey var. Çıkan bu düzenlemenin ne olduğuna bakmak gerekiyor. İki tane ihtimal var. Bir tanesi biz blockchain ile beraber komple kripto paraları destekliyoruz kardeşim. Biz bu noktada bunun da gerçekten merkez haline gelmek istiyoruz diyorlarsa sıkıntı yok. Tüm piyasa yükselir. O güne kadar da ciddi alımlar yapmak doğru değildir. Ama şunu diyorlarsa ya biz E T F'leri destekliyoruz. E T F dediğimiz neydi? İşte Amerika'nın çıkarttığı hisse senedi vari kripto para kağıtları. Bu noktada Bitcoin ve Ethereum var. Ya biz E T F'leri destekliyoruz diyorlarsa ciddi bir sıkıntı bu. O noktada sadece Bitcoin ve Ethereum'a yarar. Bir de yanında götürdükleri birkaç tanesine yarar. Ha hangisi olur diyorsanız inanın bilmiyorum. Ben, ben komple kripto para piyasalarına çok yarayacak bir şey çıkartacaklarını düşünmüyorum da. O bile çıksa geçici bir boğa yaşarız. O noktada ona güveniyoruz. Yani başka bir şey yok. Ama ben komple bu adamların şeyi destekleyeceklerini hiçbir zaman düşünmedim, düşünmüyorum da. Ya biz blockchain'de destekliyoruz, onu da destekliyoruz. Ama öyle bir şey yok ya bu adamların kitabında pek. O noktada birazcık temkinli olmak gerekiyor. Şimdi bu saatten sonra Bitcoin dediğim gibi ya şu seviyede olabilir. Burası da bir son e, tepe olduğu için şu seviyede olabilir. seksen altının altında kapanış yapmadığımız sürece işte yetmiş sekizler bu iki seviye önem arz ediyor. Bu ikisinin altında kapanış yapmadığımız sürece şöyle hareketler gayet doğaldır. Nitekim ufak bir dip de yaptı. Şöyle. Hatta ben bunu bir on beş dakikalıkta çizeyim, tahminim orada kalsın. E, şunu görürsek çok şaşırmamak gerekiyor. Şu anda böyle mi? E, şunu bir sileyim şuradan. Şöyle silelim. Ya bu, ben bu çizimleri birazcık kafanızda oluşsun diye yapıyorum. Gelmiş, gelmiş, gelmiş. Şöyle bir hareket. Şöyle bir hareket gayet doğaldır. Ha, zamanı bu kadar uzun mu sürer bilmiyorum. Ama bunlar hatta biraz daha alttan bile olabilir. Şöyle yap-, yapsak daha doğru. Şöyle bir hareket gayet doğaldır. Çok acele etmeyin yani, kendinizi kaptırmayın diyebilirim. Öyle çok şey bir bugün özelinde, yarın özelinde çok ciddi bir yükseliş gelir mi bilmiyorum ama biraz daha bu dip yapsın. Yani diyorum ya, dip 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 gitmesi gerekiyordu. Nitekim zaten kısa vadede baktığın zaman hani bak dip dip diyebiliriz buraya da. Şu bölgelerden bir dip daha yapması buna yakışır. Hadi şöyle şu seviyelerden şöyle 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 bir şey olacaktır yani. Tamam, dikkat edin. Çok gaza gelmeyin. Acelesi yok. Hala acelesi yok. Yani diyorum ya arkadaşlar sakin olun sakin olun diye belli başlı arkadaşları buraya kadar getirdik. Yani nereden getirdik? yüz yüz ikilerden falan buraya kadar getirdik. Nerelere? yetmiş ikilere. Şimdi o noktada sakin olun, acele etmeyin, alımlar için vakit var. İşte yüzde otuz beş maldayız, geriye kalan da nakitteyiz. Sakin olun, nakitinizi koruyun. Ya piyasa çok düşüyor bakın, acele etmeyin, tutmayın, e, almayın, satmayın, bekleyin, hiçbir şey yapmayın tarzında bazı arkadaşlar telkinlerle bizi takip eden arkadaşlara işte piyasanın risklerini anlatarak ne yaptık? Bugüne kadar getirdik. Geldiğimiz noktada ya elde spot tutsalardı, yüzde yüz maldalardı, başka fenomen e, cikleri dinleyip ne yapmışlar? Mala girmişler. yüzde yüz ya dedim ki biraz sakin olun, kontrollü gidin. Henüz her şey için çok erken. O noktada ellerinde tutmuş olsalardı muhtemelen yüzde yetmiş falan e, ana paradan zararda olacaklardı. Bugüne kadar getirdik. Yani bu bile şu an bazı arkadaşları zarardan kurtardıysak bu da güzel bir farklı bir perspektifi yol açtıysak güzeldir denilebilir. Şimdi altcoin alımlarına ve analizlerine ne zaman başlayacağız? Arkadaşlar dediğim gibi yani şu bölge en azından bir gelsin. Neresi? Ee, şöyle bir aşağı bir hareket gelsin veya burada bir yapıyı sağlamlaştırsın. Bu çok çirkin bir yapı. Ve şöyle bir durum var. Şu aradaki bölge var ya, şu.
Şu bölgenin şey yapması gerekiyor. Öncelikle ya kapatılması gerekiyor ya bu bölge arasında bir uzun bir vakit geçirmesi gerekiyor ki şu bölgedeki ani yükselişi bir şey yapsın. Ee, ne denir ona? Bir yutabilsin. Yani bu haber kaynaklı gelen bir yükselişti. Bu Trump'ın haberiyle geldi. O noktada birazcık buranın içerisini temizleme eğilimi olur. Genel olarak böyle kripto para piyasalarında ciddi bir yükseliş, böyle dimdik ama tamam mı? Bu şekilde olduğu zaman bu içini temizleme hevesi olur. Yani ne demek bu? İçi dediğimiz yerlere şu bölgeyle şu bölgenin arasını böyle arasında gidip gelerek ne yapar? Bir likidite seviye temizliği yapacaktır. Ben bu likidasyon seviyelerine her zaman inanmıyorum. Fakat bu ciddi yükseliş ve düşüşlerde olabilecek, açılabilecek longlara bir hemen bir tasfiye edip yoluna devam etme gibi bir durumu olabiliyor. Şimdilik şunu söyleyebilirim. Şu seviye neresi? seksen dört, seksen beş mi? seksen beş bin seviyesi. seksen beş bin seviyesinin altında kapatmadığımız sürece yükseliş devam ede-, edebilir diyebiliriz. Ha bu noktada hiç düşmeden de devam edebilir mi? Edebilir, bilemiyoruz. Bir haber daha gelir. Kahin değiliz. Olsak ne güzel de işte değiliz. Ve benim teknik analiz anlayışım genel olarak verdiğim eğitimlerde tahmin yapmamak üzerine kurulu. Yani tahmin yapmayarak ilerlemek üzerinde kurulu. Biz bu noktada ne diyoruz? Yani o da olur, bu da olur, şu da olur. Biz sadece pozisyonlara giriş şeklimizi değiştiriyoruz, düzenliyoruz. O şekilde kâra geçmeye çalışıyoruz. Şu anda genel olarak piyasaya baktığımız zaman Tether dominansın kısa vadedeki dibi kırıldı. Potansiyel minör bir düşen trend görebiliriz. Bitcoin'in de son zamanlardaki minör tepelerinden bir tanesi kırıldı. Bu noktada da yeni bir dip yapısı görüp, yani şöyle bir dip yapısı görüp yoluna devam etme ihtimali yüksek. Pozitif bir durumda mıyız? Nispeten pozitif bir durumdayız ama Tether dominans çok hızlı düştü. Yani Bitcoin o kadar yükselmedi diyebilirim. Biraz daha böyle yayvan yayvan düşseydi daha güzel olabilirdi. Bu noktada sıkıntı yok. Hocam ne zaman altcoin'lere bakarız derseniz altcoin'lere bakmak için biraz daha zaman var. Hani şu, şunlar bir otursun da total otursun, bir Bitcoin, U S D T, Tether bunlar bir otursun da ondan sonra şey yaparız. Altcoin'lere de bakarız, güzel projeler seçeriz vesaire. Zaten öyle çok gem projelerden gözüme takılan olursa şeye, Telegram grubu, Telegram grubumuza yazıyorum. Yani şu bir yüzde onluk aldım falan tarzında ama yatırım tavsiyesi değil. Ee, sebeplerini de anlatıyorum. İşte ya şu şu sebepten şu ağ kullanıyor, şunu kullanıyor, şu teknolojiler var tarzında eğitim kapsamında anlatıyorum. Ee, en son Tarax almıştık bir tane. Zaten çok da almadık da Tarax aldık. Tarax'ta da güzel yürümüştü, yüzde yüz yapmıştı. yüzde doksanlarda falan ben çıkmıştım sanırım. O noktada böyle kötü piyasada en azından güzel bir kar elde etmiştik denilebilir. Çok riske girmeyin, stres yapmayın. Boğa öyle bir anda başlamaz. Sakin olun. Paranızı ters paçal yaparak piyasaya sokmanızı tavsiye ederim. Ters paçal dediğim şeyi derslerde zaten anlatıyoruz. Benim kullandığım metottur. Ee, adını da ters paçal koydum. Böyle komik, ironik bir isim olsun diye. Yani yükseldikçe parça parça almak e, anlamına geliyor. Yükseldikçe parça parça alacaksınız. Düştükçe sakın almayın. Piyasanın dibini bulamazsınız. Ve bir de şöyle bir şey var. Onu da hemen izah edeyim. Mükemmel bir olay. Şimdi bir ekmek kaç defa yüzde elliye bölünür? Bu çok duyduğunuz bir sorudur belki de. Kaç kere yüzde elliye bölünür? İki kere diyorsanız e, yanlış. Sonsuza kadar ikiye bölünür. İkiye bölersin, bir daha ikiye bölersin, bir daha ikişer ikişer bölersin. iki, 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 iki sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bu noktada şöyle bir şey var. Piyasa çok fazla düştü. Şöyle bak göstereyim.
Piyasa çok fazla düştü. Hop hop. Hatta şöyle daha müsait bir yere geçelim. Piyasa çok fazla düştü. Genel olarak kripto paralardaki yapılara baktığımız zaman şöyle yapılar var değil mi? Bak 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 şöyle gelmiş gelmiş gelmiş. Hatta şu yükseliş çizmeseydik de daha iyiydi. Neyse. Şöyle. Şimdi bak yükselmiş, diyor ki ya burada atıyorum fiyat on T L, tamam mı? on T L'den diyor ki iki T L'ye düştü arkadaş. yüzde seksen düştü. İnanılır gibi değil. Daha düşmez, burası dip. yüzde seksen parasını kaybetti. Buradan alan bir adam değil mi? Ama iki T L'den de bir T L'ye düşüyor kripto para borsası. O noktada sen de yüzde elli kaybediyorsun. Sen dibe ne kadar gelirsen sevgili arkadaşım, bak bu ciddi bir eğitimdir. Sen dibe ne kadar gelirsen yüzdelik dilim de o kadar küçülecektir. Bu noktada sen elli kuruşa geldiği zaman on kuruş daha düşse, on sent daha düşse paranın yüzde yirmisini kaybediyorsun. O yüzden burada paranın yüzde seksenini kaybetmen için ciddi bir düşüş gerekirken en dip seviyeler, senin dip olarak düşündüğün seviyelerde ufak düşüşler bile senin paranın yüzde yirmini, yüzde otuzunu alır götürür. Bu noktada tek fark nedir? Tabii ki dipten girdiğin zaman parayı katlayabiliyorsun. Yukarıdan girdiğin zaman bir buraya gelecek ki, yani iki T L'ye geldi. beş kat yapıp on T L miydi şura? on T L'ye gelecek ki sonra da bir iki kat daha yapacak falan filan. Yani buradan alan adam zaten yanıyor da sen buradan da girdiysen de paranı kaybedebileceğini bil. O yüzden ben her zaman diyorum ki şu dip yapısını, şuradaki çengel yapısını görün, görün. Gördükten sonra şuradaki yükselişlerde azar azar para sokarak devam edin, takip edin diyorum. Kesinlikle dip tutturmaya çalışmayın, tutturamazsınız. Kimse de bilemiyordu yani bu kadar altcoin'lerin düşebileceğini. Ben de düşünmüyordum. O noktada ne yaptım? Ben bir yüzde otuz beş aldım, denedim. Yükselmedi. O noktada bıraktım. Gerisine de bakmadım yani. Hala yüzde otuz beş ile duruyorum. Orada zarar etti mi? Etti. Birazcık zarar etti o kısım. Ama yüzde yüz mala, malda olsaydık şu anda ne yapacaktık? Perişan yani belki de. O noktada yüzde otuz beşte giriyorsun. Yükseldikçe ekleyerek devam ediyorsun diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım iyi geçmiştir. Videoda bir şeyler katabilmişizdir size. Hemen bizim eğitim serisinde bir reklamını yapıp videoyu kapatayım. E, şayet bu alanda iyi bir eğitim almak istiyorsanız Türkiye'nin gerçekten belki de en iyi eğitimini çektiğimi düşünüyorum. Gidip sağa sola para bayılmanız gerek yok. Ücretsiz bir şekilde aşağıdaki kanala girip oradaki oynatma listelerinden Trader olmak eğitim serisini izleyebilirsiniz. Bir iki video izlerseniz zaten hoşunuza gidecektir. Devamı da gelecektir. Orada birden başlayıp işte şu anda on yedi mi on sekiz tane mi ne çektik. on sekize kadar gelirseniz bize yetişin, sonrasında piyasada öğrendiğiniz şeyleri uygu-, uygulayabilirsiniz. Bir de aklınıza takılan şeyleri de aşağı tarafta Telegram linkimiz var. Yine orası da ücretsiz. Kesinlikle V I P grup, şu grup, bu grup yok bizde. O noktaya gelip orada da aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.